Sevgili dostlar, fizik çözer, metin çözere, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldin diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bu dersimizde Y G S fizik denemelerimizden yirmi beşincisini çözmeye başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri türetilmiş büyüklüktür? Sevgili arkadaşlar, güç birim zamanda yapılan iştir. W bölü T eşittir power diyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar birden fazla temel büyüklük kullanılmışsa bu türetilmiştir. Enerji yapılan işe eşittir. Örneğin M G H'tır. Veya arkadaşlar bir bölü iki M V kare ile verilir. Birimi Joule'dur. Bu da arkadaşlar görüldüğü gibi birden fazla temel büyüklük içermektedir. Işık şiddeti ise arkadaşlar temel bir büyüklüktür. Kısa muz. Kısa muz diyoruz. İşte arkadaşlar I ışık şiddeti. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız bir ve iki olacaktır. Havadan X ortamına gönderilen S ışını paralel yüzlü, burayı arkadaşlar altını bir daha çizelim. Paralel yüzlü saydam ortamlarda şekildeki yolu izliyor. Buna göre Y ortamının mutlak kırılma indisi nedir? Sevgili dostlar, bunlar paralel yüzlü ortamlar olduğu için ışığın son ortamda izlediği yol aradaki ortamlara bağlı değil. Bunun sebebi şudur. Bakınız bu açıda ne olacaktır? otuz yedi derece olacaktır. Bunlar paralel yüzlü olduğu için bu normal dik, bu normal dik. Bunlar iç ters açılar eşit durumda oluyor. N hava çarpı sinüs elli üç eşittir N X çarpı sinüs otuz yedi. Bakın arkadaşlar, N X çarpı sinüs otuz yedi aynı zamanda neye eşit? N Y çarpı sinüs kırk beş. N Y çarpı sinüs kırk beş. Arkadaşlar şurada bu işlemi yapıp gereksiz zaman kaybı yapmıyorum. Hemen bunlar birbirine eşit diyorum. N hava bir çarpı sinüs elli üç dört bölü beş sıfır sekiz dört bölü beş eşittir. N Y çarpı sinüs kırk beş kök iki bölü iki kök iki bölü iki. N Y'yi buradan çekelim. dört kere iki sekiz bölü sevgili arkadaşlar beş kök iki. İstersek paydayı rasyonel yapalım. Kök iki ile çarparsak sekiz kök iki bölü beş çarpı iki yani dört kök iki bölü beş olacaktır diyoruz güzel insanlar.
Durmakta olan K ve L araçları şekildeki konumlardan iki ve bir metre bölü saniye kare ivme ile aynı anda harekete geçiyorlar. K arabası L arabasına M noktasında yetiştiğine göre X yolu kaç metredir diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Bir cisim duruştan harekete ivmeli olarak geçiyorsa alacağı yol bir bölü iki A T kare ile verilmektedir güzel kardeşlerim. İşte önce ilkemizi belirliyoruz. İlkemiz budur diyoruz. O halde arkadaşlar K'nın alacağı yol yirmi artı x bir bölü iki A dediğimiz iki çarpı T kare eşittir yirmi artı x. Güzel insanlar. L'nin alacağı yol bir bölü iki ivmesi bir T kare eşittir sadece x. İşte sevgili arkadaşlar çıkartacak olursak yirmi artı x'ten x çıktı, ne kaldı? yirmi kaldı. Burada da arkadaşlar ikiler sadeleşir. Görüldüğü gibi T kareden bir bölü iki T kare çıkarsa bir bölü iki T kare kalır. Buradan arkadaşlar T kare eşittir kırk olmaktadır. X'te yerine yazacak olursak arkadaşlar x eşittir bir bölü iki çarpı A'mız birdi çarpı T kareyi de kırk bulduk. Güzel insanlar kırk bölü yirmi eşittir yirmi olacaktır. Güzel bir soru diyoruz. Bu daha ziyade arkadaşlar L Y S'de de böyle bir soru sorulabilir. Şekil birde boş kap H yüksekliğine kadar, şekil ikide kütle hacim grafiği verilen K sıvısıyla geri kalan H yüksekliği de bu sıvıyla karışabilen L sıvısıyla dolduruluyor. Buna göre aynı sıcaklıktaki homojen karışımın öz kütlesi ne olabilir diye soruluyor. Güzel insanlar, K'nın öz kütlesini bulalım. otuz bölü yirmi üç bölü ikidir. L'nin öz kütlesini bulalım. yirmi bölü kırk bir bölü ikidir. Eğer bunlar eşit hacimlerde olsaydı topla ikiye böl bir buçuk artı sıfır beş iki, iki bölü iki ne yapacaktı arkadaşlar? bir yapacaktı. Fakat eşit hacimde olmadığı için bir olması mümkün değil. Hemen eledik arkadaşlar. Peki hemen ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. bir bölü iki üç bölü iki. Güzel kardeşim. Eşit hacimde olsaydı diyoruz. Topla ikiye böl bir olurdu. Peki bakıyoruz. Diyor ki şekil ikide kütle hacim grafiği verilen K sıvısıyla H yüksekliğine kadar K sıvısı. Burada arkadaşlar L sıvısı. Kimin hacmi daha fazla? L'nin. O halde arkadaşlar L'ye daha yakın olacak. Bakın L, K.
Aritmetik ortalama ile L arasında olacak. O halde karışımın öz kütlesi birden küçük, sıfır virgül beşten büyük olacak. sıfır virgül beş ile bir arası cevabımız Adıyaman diyoruz. Şekildeki devrede gösterilen I bir, I iki ve I üç akımlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi şu noktadan gelen ana kol I bir akımı burada ikiye ayrılıyor. I iki artı I üç diye. Buna göre arkadaşlar I bir eşittir I iki artı I üç olduğuna göre I bir en büyük olmalıdır. Arkadaşlar hemen şunu eleyemiyorum. I bir en büyük olmalıdır dedik. O doğrudur. Evet. Olabilir. Sevgili arkadaşlar, bir noktaya gelen akım burada ikiye ayrılıyorsa bunlar paraleldir. Paralel kolların potansiyelleri eşit olup akımla direnç ters orantılıdır. iki R'ye R, iki R'den geçen akım bir ise sevgili arkadaşlar R'den geçen akım nedir? ikidir diyoruz. O halde akım bire iki diyoruz. Demek ki arkadaşlar I bir büyük, I üç büyük, I iki cevabımız Bursa olmaktadır. I iki ile üç zaten eşit olamaz. Çünkü dirençleri farklıdır. Öz kütleleri D olan özdeş K ve L cisimleri içlerinde iki D ve D öz kütleli sıvı bulunan taşırma kaplarına yavaşça bırakılmaktadır. Cisimler dengelendiklerinde X kabında oluşan homojen karışımın öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olur? Sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi burada iki D öz kütleli sıvıya D öz kütleli bir cisim bırakıldığında hacminin yarısı, bu ise arkadaşlar eşit öz kütleli olduğu için ne yapacaktır? Askıda kalacaktır. Hacminin tamamı batacaktır. Buradan akan sıvının hacmi V ise buradan akan sıvının hacmi nedir arkadaşlar? iki V'dir. Buradan akan sıvının öz kütlesi D. Buradan ise arkadaşlar iki D'ye D olacaktır. Görüldüğü gibi kütleleri iki D ve iki D V. Hiç buna bakmadan arkadaşlar yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlıkları kadar, kütleleri kadar sıvı taşırdığı için bu kaba her iki taşırma kabından akan iki D ve D öz kütleli sıvıların kütleleri eşit olmaktadır. Bunu da kullanabiliriz. Yani D karışım eşittir. Bu durumda iki D bir çarpı D iki bölü D bir artı D iki kullanabiliriz. Ve arkadaşlar şurada şu işlemi yaptım zaten. D bir V bir artı D iki V iki bölü V bir artı V iki. iki D V artı iki D V dört D V bölü V bir artı V iki üç V böldük. dört D bölü üç diyoruz sevgili arkadaşlar.
İç dirençler önemsiz, özdeş üreteçler ve lamba ile kurulan elektrik devresinde K L M anahtarları açıktır. Bu devrede yalnız K anahtarı kapatılınca, yalnız K anahtarı kapatılınca lambanın ışık şiddeti I bir, yalnız L kapatılınca I iki, yalnız L kapatılınca I üç oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nasıldır diye soruyoruz sevgili arkadaşlar. Kapattık. Bu bunu yedi. bir kaldı. Demek ki I bir eşittir arkadaşlar E bölü ya da V bölü R. Buna da bir diyelim. V bölü R'ye. Her bir üreticinin E M K'sına V diyelim sevgili arkadaşlar. Yalnız L'yi kapattık. Şimdi güzel insanlar, bunlar aynı yönlü fakat görüldüğü gibi şu zaten V'dir. Eksi eksiye bağlı olduğu için V, V yedi, sadece bir tane kaldı. Demek ki I iki eşittir bir. I üçe bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Kapattık. Eksi eksi yiyecek. Geriye kaldı bir. Dolayısıyla hepsinin akım şiddeti aynı olacaktır diyoruz. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan X ve Y sıvılarının sıcaklıklarının zamanla değişimi şekildeki gibidir. Öz ısıların oranı bu olduğuna göre kütlelerinin oranı nedir diye soruluyor. Sevgili dostlar, burada ilkemiz nedir? Kel macit Q eşittir M C delta T. Bazı arkadaşlar kul macit diyor. Ona da saygı duyuyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Şimdi bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Buralarda arkadaşlar eşit sürelerde geçen değişimler zaman görüldüğü gibi T iki, T üç, T. Bunu arkadaşlar biraz bir düzeltelim. T, iki T, üç T şeklinde yazalım. Burada bir matbaa hatası, sıkıntısı olabilir. Sevgili arkadaşlar bakın. T sürede verilen ısı Q, her T sürede verilen ısı Q, her T sürede verilen ısı Q. Yazıyorum X için. Q eşittir M X çarpı C X yerine yazıyorum iki çarpı delta T altmış eksi yirmi kırk. Pekala. Şimdi Y için yazıyorum arkadaşlar. Sıfırdan altmışa gelene kadar almış olduğu ısı üç Q eşittir M Y çarpı C Y yerine üç yazıyorum. Çarpı altmış eksi sıfır altmış diyoruz. Taraf tarafa bölüyoruz. Q'lar güle güle. Buradaki sıfırlar güle güle sevgili arkadaşlar. Sadeleştirmemize devam ediyoruz. Üçlere güle güle diyoruz sevgili arkadaşlar. Sadeleştirmeye devam ediyoruz. ikiye böl bir, ikiye böl üç. O halde M X bölü M Y M X bölü M Y sevgili arkadaşlar üç bölü dört olmaktadır. Çünkü şuradan ters çarpıyoruz. Görüldüğü gibi burada arkadaşlar dört M X eşittir üç M Y olmaktadır. M X bölü M Y'yi çekersek üç bölü dört olur diyoruz. Şekildeki tümsek aynaya gelen I ışık ışını kendi üzerinden geri dönüyor. Demek ki aynaya dik gelmiş. Demek ki normalle aynı doğrultuda gelmiş. Demek ki merkezden geçecek şekilde gelmiş sevgili arkadaşlar. Uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen ışın kendi üzerinden geri döner. Kendi üzerinden geri dönebilmesi için zaten dik gelmesi gerek. Küresel yüzeylerde de normal merkezden çizilir. Sevgili arkadaşlar, normalle aynı doğrultuda gelen ışın kendi üzerinden geri döner. Merkez bura ise odak buradır. F'teki cismin, bakın S'den gelen F'teki cismin görüntüsü F bölü iki'de oluşacağı için arkadaşlar uzantısı T K arasından geçmelidir. K noktası aynanın odağıdır. Doğru. S noktasından gelen ışın yansıdıktan sonra T K'nın tam ortasından geçer. Bu da doğru. Çünkü F kadar uzaktaki cismin görüntüsü F bölü iki'de oluşur. Aynanın merkezi L noktasıdır. Bu da zaten en başta doğru demiştik. Düşey kesiti şekildeki gibi olan rayın K noktasından bırakılan cisim Y noktasında duruyor. Sevgili arkadaşlar, buraya geldiğine göre burada bir hızı var. Ve de bu noktada durduğuna göre mutlaka bu yol ne olmalıdır? Sürtünmeli olmalıdır ki bu arkadaşlar yavaşlayıp durabilsin. Sürtünmezse olsa sonsuza kadar sabit hızla gidecekti. Buradaki zaten bir bölü iki mv kare kinetik enerjisi sürtünmeden dolayı ısıya dönüştü. Buna göre cisim, cismin hızı yolun hangi bölümlerinde artmış olabilir? Bir kere arkadaşlar X Y aralığında olması imkansız. Cisim yukarı doğru çıkarken artması imkansız. İster sürtünme olsun ister olmasın. Çünkü arkadaşlar cisim yukarı doğru çıkarken enerjisinin bir kısmı potansiyele dönüşecek. E bir kısmı potansiyele dönüşürse bu nereden gelecek arkadaşlar? Gökten zembille gelemeyeceği için mekanik enerjinin veya enerjinin korunumuna göre kinetik enerjisini yapacak? Azalacak. Demek ki arkadaşlar N S ya da M S, S M arasının olması imkansız. Efendim söyleyeyim, N S arasının olması imkansız. İşte arkadaşlar burada N S var. N S'nin olması imkansız. Aşağı doğru giderken arkadaşlar kinetik enerjisi ve hızı artmış olabilir diyoruz. Özdeş X ve Y mıknatısları şekil ikideki sistemde şekil bir ve şekil iki sistemde ağırlıksız iplerle asılarak dengelendiğinde ipteki gerilme kuvvetleri T bir ve T iki oluyor. Şunun arkadaşlar mutlaka şekil bir olması gerekiyor. Şu şekil birdeki gibi diyelim sevgili arkadaşlar. Y mıknatısı şekil ikideki konuma getirilerek dengelenirse T bir ve T iki ip gerilmeleri nasıl değişir? Sevgili arkadaşlar, bu ipteki gerilme her zaman bu iki makaranın ağırlığı, bu iki e, mıknatısın ağırlığına eşittir. G, G, o halde iki G. Son durumda yine iki G'dir. Çünkü buradaki itme ya da çekme kuvvetleri iç kuvvetler olup dış kuvveti ne yapamaz? Etkileyemez. Şimdi arkadaşlar bakın burada birbirini ne yapıyor? Çekiyor. İşte F diyelim, F diyelim. O halde yukarı doğru F artı T iki, aşağı doğru G'ye eşit. Demek ki arkadaşlar T iki eşittir G eksi F diyoruz. Burada ise birbirlerini ittikleri için arkadaşlar F kuvvetiyle itiyorlar. O halde aşağı doğru G artı F eşittir T iki üssü. T iki üssü eşittir F artı G. Farkı iken toplam olduğu için T iki artar. T bir değişmez. T iki artar diyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıda verilen yargılardan hangisi sesin yüksekliği ile ilgilidir? Sesin yüksekliği arkadaşlar yani frekansı demektir. Tahtaya yavaş vurulduğunda sesin duyulamaması ancak sert vurulduğunda duyulması bu sesin şiddetiyle ilgilidir. Gaz ortamında sıvı ortamına geçti sesin hızının artması. Bu da arkadaşlar sesin hızının ortama bağlı olduğu, frekansla ilgisi yok. Ses dalgalarının bir engele çarpıp dönmesi, bu da yankı olayı, yansıma. Farklı müzik aletlerinden çıkan seslerin kulak tarafından ayırt edilmesi, bu da sesin tınıdır sevgili arkadaşlar. Bir ambulans yaklaşırken evet sesinin tiz, uzaklaşırken pes duyulması, yani bas da diyebiliriz. Yaklaştığında arkadaşlar frekans büyüdüğü için tiz, uzaklaşırken frekans küçüldüğü için pes ya da bas şeklinde duyuyoruz diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin ihmal edildiği düzeneklerdeki M ve iki M kütleli cisimlerle dengede olan dört M ve altı M kütleli eşit hacimli K L küplerinin yere yaptığı basınçların oranı nedir diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu noktaya göre tork alıyoruz. Sevgili insanlar, M çarpı iki R, bu ipe de gerilmeye T diyelim. T çarpı R. O halde arkadaşlar M çarpı iki R ya da M G de diyebiliriz. M G çarpı iki R. Şunu şöyle bir e, silelim, düzgün yazalım. M G çarpı iki R eşittir T çarpı R. R'ler gidiyor. T eşittir iki M G. O halde arkadaşlar burada yüzey tepkisi ne olacaktır? N eşittir iki M G olacaktır. dört M G'den iki M G çıkarırsak iki M G kalır. Güzel insanlar. Şimdi aşağı doğru iki M G ise ipteki gerilmeler iki M G. İpteki gerilmeler. Yukarı doğru iki M G'miz artı iki M G'miz dört M G. Demek ki burada yukarı doğru çeken kuvvet dört M G. dört M G'den altı M G'yi çıkarsak yüzey tepkimiz ne oldu? N eşittir iki M G oldu. Bunlar arkadaşlar görüldüğü gibi yüzey tepkileri eşit olduğu için basınçları da eşit olacaktır diyoruz. Çünkü eşit hacimli demiş. Buradaki kesit alanları aynı olacaktır. Doğuya doğru sekiz yüz kilogram olan bir araba yüz yirmi metre bölü saniye ile, tabi hız ile giderken önüne bir sincap çıkınca şoför fren yapıp on metre bölü saniye kare ivme ile, işte bunların arkadaşlar söylenmemesi, bunlar bizim anlamamız, ile yavaşlıyor ve araç durduğunda saat on sıfır sıfırı gösteriyor. Altı çizili terimlerden hangileri vektörel bir olaydır? Arkadaşlar saat yani zaman skalerdir. Kilogram kütle skalerdir. Hız vektöreldir ve ivme vektöreldir. Cevabımız L ve M olmaktadır güzel insanlar. Adıyaman diyoruz. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi, çok iyi, çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın diyoruz. Fizikokolikte kalın diyoruz. Fizik çözer, metin çözer. Herkese hayırlı günler diler.